Konuşmalı yapalım bu sefer Dora.
Konuşmalı yapamayız ki.
Yaparız. Kimse sesli yapmayacak.
Konuşmalı nasıl
Sadece cevap yazacaksınız. Buraya yazacaksınız. Dora anlatacak. Sen seç oradan ekrana bir şeyler çiz. Sırf bug'a girmeden.
Bak şey yapalım. Barış abi dinleyin beni, dinleyin beni. Yine buradan oynayalım. Kimse çizmesin ama anlatırken mesela atıyorum beş kelimeyle anlatsın.
Beş kelime çok aslında ya.
Ben oraya giremiyorum ama.
Anlat.
Üç kelime yapalım.
Anlat.
Üç kelime ve her şey dahil olsun.
Bence direkt bir kelime abi. Neden biliyor musun? Ya anlaşılır ki yani. Su dese mesela.
Biraz ya. Üç iyi bence.
Abi üçte direkt biliriz ki.
Dora çiziyor. Direkt.
Ben yo şey sizin karar vermenizi bekliyorum, öyle oyalanıyorum.
Ne, dediğim gibi yapalım mı?
Tamam öyle yapalım.
Kaç kelime?
Üç kelime iyidir ama.
zaman...
Ne bu?
La, o ne?
Ne bu abi?
Ya ya Emir abi haber ki?
Ben çıktım Tekrar kuruyorum dur. Kaç dedik kelimeye?
Üç.
Max üç.
Ekrana bir şeyler çiz ama.
Her şey dahil olsun.
Spama düşme.
Şey
Ekrana bir şeyler çiz, spama düşme.
Tamam. ee, Kedi.
Yasaklı kelime, he tamam. <laughs> İnanılmaz.
Ben...
Ya o gün.
Bunda serilik de önemli he.
O gün bayağı hızlısın ama ha o gün.
Bir de bu arada bir tane nokta bırakın galiba.
Sorulara bakıyorum.
Dur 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 dur. Hadi bakalım.
Abi bence bir direkt yeter bak, göreceksiniz birazdan. Söyle.
Söylüyorum. Mızrak.
Nasıl yani?
Pantheon.
Nasıl yani?
Boom.
Kite.
Mızrak atlamak kite. Ha.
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 Ne ya?
Nasıl lan?
Nasıl ya?
Ben istediğim kadar konuşabiliyor muyum?
Daha fazla konuşamazsın.
Mızrak atlamak kite.
Mızrak mı atıyor bu adam?
Mustafa bilmen lazım. Ha.
Mızrak mı atıyor bu adam?
Ha, Tamam.
Dora sen bilirsin.
<laughs> Emir.
Abi mızrak at.
İmza kardeşim.
Mızrak atmıyor ama ya.
aynen,
Mızrak atmıyor.
Bu ne ya? Niye tek bilemeyen benim ya?
Çünkü
Oğlum mızrak mı atıyor bu karakter? Alo mızrak mı atıyor?
evet, Evet.
Abi ya.
Evet.
Evet mızrak aslında.
O kadar mızrağı neresi çıkartıyor o karakter?
Hayalet ya kanka.
Ha özür dilerim, hayalet olur.
Ee, ninja, yıldız.
Ya dur dur. Elimde kola var.
Easy.
Ne?
Klavye.
Abi en son yazılacağı yazdım ama ya.
Böyle daha iyi. Böyle daha iyi oyun. Böyle daha fazla sardı, güzel. Çizim kör olmuyoruz.
Hız burada.
Aynen hız, serilik.
Hadi bakalım.
Hadi Emir.
Aha tamam.
Ya bir kelimen kaldı. Bitti bu arada.
Anlatıyorum. Anlatıyorum. Zayıf.
Bak yazdık
on altı level.
Ha, bitti zaten.
Ne?
Ne kaset?
Bitti ha, on altı
Zayıf on altı.
Ama
Zayıf on altı level sarı.
Zayıf on altı level sarı mı?
Tamam ya.
on altı level tek sayılsın ya şu. Ha bu mu?
Ya yani.
Allah'ım çıldıracağım.
Abi Şafak'tan nasıl anlamadınız ya?
Aptal herif ya.
Ay sonra bu adama laf edince.
Zayıf deyince herkes Tinç yazdı bu arada.
Abi sonuncuyum ya. Gerçekten şaka gibi.
Abi ben ben bile dördüncüyüm abi. Aa Şafak'ın önündeyim. Şafak geçti.
Salak sen, sen çünkü çizdin
Kim bu?
Lan susun la.
Aa düştüm bir
Zekans.
Kurt kuzu.
Çizme yok.
Hayır süre şey
Ne oluyor şu an?
Ha.
Kelimeler ne?
Kurt kuzu, kurt kuzu yay anasını satayım.
Kurt kuzu yay ne ya?
Abi yok artık ya, yok artık gerçekten. Bırak sen git P U B G Mobile oyna ya.
Ha, ben gerçekten P U B G kanalına bu ara çok sardım ya, o yüzden böyle.
Aşk, kuş,
Ne?
Boom.
Erkek.
Ha, ulan erkeği niye sonradan söylüyorsun?
Zayahlara kanı karıştırıyorum, sorry. Ben sonuncuyum ya.
Oyunu sen icat ettin, sen sonuncusun.
Hep böyle oluyor. Hep böyle.
Kanser, zehir, mantar.
Niye burada hiç sink çıkmıyor? Bence sink yok bile burada. O kadar oynadık.
Zayıf
Güzel güzel güzel. Sevdim sevdim. Yavaş yavaş gidiyorum üste doğru. Faker.
Uyanıklara bak. Nasıl yani?
Ee,
Faker. Faker.
Aa işte abi ben ben bilirim.
Ha, okay.
Başka bir şey söyleme gerek yok.
Bunu geçen sefer de yapmıştın ama.
Evet.
Faker'ın main char'ı aslında bu değil ya. bence.
LeBlanc da ondan sonra buna geçti.
Ne lan bu?
Faker.
Abi. Oldlar Z.
Faker.
Z, Z.
Ne Zed'i gerizekalı adam LeBlanc'la patlıyor, sonra Ryze'a geçiyor. That's fucking old Z nereden çıktı?
Nasıl LeBlanc'la abi?
bir ve bir mi atıyor?
Look at the mouse Faker. What was that?
Dur,
O, o eğlence modu.
Ee, söylüyorum. Piyano.
Abi o piyano mu?
O piyano değil bu arada kanka.
Ee,
Piyano ha.
Oha ya.
üç bin altı yüz.
üç bin altı yüz ne?
Bilmiyorum. Bitti.
Şafak nasıl bilemiyor?
Abi çok...
Piyano dilsiz.
Bildim abi. Ama ben... Lan bu değil mi?
Hayır.
Piyano dilsiz.
Piyano, piyano. Jin ne alaka?
Oğlum Jin piyano çalıyor çünkü. Bu bizim yazdığımız mı çalıyor piyanoyu?
Şafak, Piyano dilsiz.
Bir de piyano değil, arp o, arp, arp.
Bildiğini zannediyor ya abi.
Arada.
Çok hoşuma gitti.
Jin piyano çalmıyor mu?
Çalıyor.
E tamam. Adam doğruyu yazdı kanka.
Ben bildim diye bakmıyorum bile ha.
Bir saniye karar vermeye çalışıyorum.
Çabuk seç, şey kaçmasın.
Tıkla tıkla.
Mal.
Kardeşim altta süre vardı bayağı.
Evet Pibe. Mustafa.
Abi ee, şey burundaki şeye ne deniyordu? Bir hayvan.
Ama
Support.
Hayvan.
Burun ne abi?
Hızma dedi sayın, hızma dedi sayın.
İnek miydi?
Abi hızmayı diyor.
Paragraf yazdı abi. Üç kelime dedik.
İçinden geçti çocuk.
Septum.
İçinden geçti çocuk.
Üç demedim mi?
Hızma, support.
İnek dedim bir de. İnek değil ama.
Abi sadece inek dese
Boğaydı bu arada.
Aynen, sadece inek bence kabuldü ya.
Hadi bakalım.
Arkadan gidiyorum, geçeceğim şimdi.
Evet söylüyorum.
Söyle.
Mor.
Ya ağzını
Ya sadece niye indirdin seçenekleri?
İki kelime daha söyle.
Doktor yer.
Ne?
Doktor yer mi?
Mor doktor yer.
Ya sen geri zekalı mısın çocuk? Aptal mısın sen? Oğlum Emir sen sıkıntılı mısın ya?
Yer ne ya?
Mor doktor yer.
Yer ne oğlum?
Ya abi gerçekten mi ya?
Ya hani- İstediği bir yer gibi düşün.
Yo ben sonra ben linç yiyorum abi. Gerçekten gerek yok bile. Şu konuyu tartışmaya bile gerek yok abi.
Abi ne alaka ya? Mor doktor da hani ne diyeyim yani? Şampiyonu söyleyeyim bir de.
Direkt adını söyledi bu arada yani.
Evet.
Tamam da yer.
Yer detayını
Şey, istediği yere gider ya.
Ama yani.
Abi
İnce o. Onu da siz bulun yani. Ben mi bulacağım?
Öpücük. sekiz kuyruk. İlki.
Bitti. Oha sekiz kuyruk yani tamam.
Bitti.
dokuz bu arada.
Abi Lolü Kerim pardon.
Saydınız mı lan?
E- evet.
Oyunda sekiz, oyun iki boyutlu olduğu için falan.
Öpücük yetti bu arada ya.
Ayı.
Çok sever. Allah kahretsin yazamadım.
Ya geç yazdım.
Klavye azizli.
Nasıl ama tek attırdım.
Ayı.
O ayı derken birine bir hani bir şey demek istedin sanki ama neyse.
Artık ya.
sekiz yüz K.
Etme oğlum karşıma gel.
Ne oluyor bak?
Direkt sekiz yüz K abi. Direkt sekiz yüz K. Ya Rüzgar'ı söylemesine bile gerek yoktu adamı yordunuz yani.
Hey. Aynen.
Aa bence direkt tek kelime olsun.
Free puan.
Vallahi bak diğeri.
Ya iki, iki olsun ya da.
iki de güzel olabilir ya. üç de kolay oluyor cidden.
O zaman tek kelime gun.
Gun mı? Abi.
Nasıl?
Bunu sadece Kıbrıslı şakası bilenler bilir.
Gun diyorum. Wayne yazıyor. Gun diyorum. Misfortune. Gun, gun. Gun, gun derken o gun değil.
Abi.
Kan.
Gerçekten kanse eğer abi burayı terk eder misin ya?
Barış abi.
Yallah Kıbrıs'a aynen. Yallah Kıbrıs'a.
Kıbrıs. Oğlum.
Abi Vladimir yazıyor yazılıyor.
Abi Kıbrıs ağzıyla söyledim.
Sen ne yapan? Nereden bilek?
Gan emerim ben. Gan gan.
Abi yazamıyorum Vladimir'i ya. Vladimir diye yazıyorum.
Devam devam çıkmayın bir daha bir daha bir daha.
Abi bizim Ha?
İkiye düşürelim mi?
Bir yapalım.
Bence tek kelime olsun.
Abi inanılmaz ya.
Tek kelime zorlar, iki olsun iki olsun.
Abi ben doğru söyledim.
Oğlum tek olsun ya. İşte oğlum herkes biliyor.
Ben gan diyorum.
Bence şöyle yapalım. Cooldown'unu yapalım. Bir kelimeyi söyleyelim, on saniye bekleyelim, sonra bir kelime.
Tamam, Söylüyorum.
Tamam bir kelime.
Freylord Yay.
on saniye güzel, on saniye.
Yani
Kan.
Şimdi iki, iki şey mi söylüyoruz? İki kelime mi?
Evet, ama iki kelime arasında on saniye falan
on saniye çok hızlı geçti ya.
Saniye bekliyorsun.
on saniye çok hızlı geçti.
Ha, öyle mi? Tamam, pardon, ben duymadım onu duymadım onu pardon. O gün seç o gün seç.
Tamam, seçiyorum bu sefer tamam.
Hı.
MadLife.
MadLife kimdi lan?
Ha.
Ha.
Bir an tereddüt ettim.
<laughs>
Unuttum unuttum özür dilerim, MadLife'ı unuttum.
Yazımı zor bu arada bu çarı.
Tamam Togi.
Benim kafam karıştı ya.
Togi sekizden.
V F Ş L'de MadLife Onur diye oyuncu var.
<laughs> Support herhalde değil mi?
Evet.
Rapor.
Söylüyorum abi. Balta.
Nasıl Draven değil lan?
Nasıl Olaf değil?
Hayır.
Nasıl Mundo değil?
İkinciyi söyle, on saniye geçti.
Ha.
Tap tap.
Balta.
E, onu...
Çok yardımcı oldun ya.
Top lane. Balta.
Balta mı o?
Ne onunki ne ama?
Balta mı?
Balta balta.
Balta, tamam baltaymış.
Balta değil mi
Dora balta dediyse tartışmıyorum.
yol açacağım. Var hatta.
Bal evet tamam tartışmıyorum.
Oğlum bu ne ya?
Yok oğlum baltaymış. Gayet doğru söyledi. O zaman.
Oo, as.
Ya o balta değil diyen var. Ne abi balta değilse ne olduğunu söyler misiniz bana?
Satır herhalde abi. Döner kesiyor.
Hayal
Hadi bakalım. Emir tek kelimeyle ne söyleyecek?
Çiçek.
Çiçek mi?
Oha abi yavaş yazın ya.
Ben bildim mi lan? Bir dakika, ha.
Abi ben nasıl biliyorum ve sonuncuyum?
İkinci kelime?
Çiçek.
Abi,
Oğlum söylesene.
ne var lan çiçekli?
Daha fazla çiçek.
Güzel de güzel.
Oy, daha fazla çiçek.
Abi. Kör.
Kör mü?
Yani yok artık bu abi Barış abi. Yemin ediyorum atlarım sana şimdi.
Kör kim ya?
Ya.
Ha!
Yani oyuncu olmasını da ayrıca beğendim.
Silent King'le Cingen de kördü. Şafak çiziyor.
Çapa.
Çapa.
Ne?
Çapa birinci kelime.
Çapa mı?
Çapa.
Çıpa bu arada.
Doğru yazdım.
Çıpa değil mi? Çapa mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu arada o çapa değil.
Aa, Doğrusunu.
Sana söyledim yazışını ben unuttum anasını satayım.
Değil mi? Ben de oradan aklıma geldi.
Söyleyeyim mi bir kelime daha?
Söyle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O çapa değil bu arada. Çapa mı yoksa?
Çapa abi.
O, o güne söylüyorsun.
Abi yazamıyorum.
<laughs>
Na U T Lüs.
Belli olmaz abi.
Çapa, çapa ya işte. Çapa abi.
Çapa çapa.
Ateş.
Ya B'yi yanlış yazdım.
Bu biraz speedrun gibi bir şey ya.
Oğlum niye Beni yazmıyor, tek Plant yazıyor?
Aha. Kanser.
Draven.
Teşekkürler. Ama ayıp.
ya?
Bir ipucu daha veriyorum. Ee, bir ipucu daha veriyorum.
Bir kelime daha.
Split.
Ver abi.
Ama proxy.
Abi
Ya.
Abi hiç kanser değil bence. Ezik çarı.
Kanser karakter.
Katılıyorum.
Verdiği verdiği zehir kanser ediyor adamı.
Abi zayıf desen zaten herkes bilirdi.
Çocuk.
Yes.
Bak şimdi çıktı.
What?
Allah razı olsun.
Nasıl ya?
Güzel.
Oğlum iki saat on dakikada gelmeyen sipariş mi olur lan?
Söylüyorum. Ayı.
Aa! Buldum.
Bu çocuk benden beş saat sonra cevap verip nasıl benim üzerime çıkıyor ya? Ben anlamıyorum.
Abi ben-
Söylüyorum. Ee, Gölge.
Söyle.
Nasıl ya?
Nasıl yani?
Nasıl yani?
İkisi dediyse bir şey yanlış söylüyor demektir.
Hançer.
Hançer mi?
Oğlum
Tamam.
Ne?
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 Bu arada
Nasıl?
Gölge.
yalan bu arada, hakkınız olsun.
Yok doğru.
Bence de yalan.
Hançer abi.
Gölge, hançer.
Başka bir kelime daha söyle.
Yuvarlak.
Yuvarlak. Yuvarlak. Yuvarlak. Helal olsun. Helal olsun.
Oğlum gölge hançer ne?
Helal olsun ya.
Kanka. Bildin mi sen?
Ben bildim.
Bir, bir ben bilemedim. Bir ben bilemedim.
Oğlum gölgedeki karakter ninjaların hepsini yaz işte teker teker.
Abi!
Ninja deseydin keşke.
O Smoke, smoke abi. Smoke o gölge değil.
Evet gölge değildi o bu arada.
Smoke o.
Sis ya da.
İşte smoke atıyor.
Ee, Odun.
Smoke atıyor.
Bir de
Dur.
Bekle.
Odun.
Run.
Run mı?
Böyle hızlı.
Abi o ne ya? Odun.
Nasıl ya?
Ne ya?
Odun. Hızlı.
Hızlı.
Hızlı odun.
Ne?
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 Hızlı odun.
Bir tane daha söyleyeyim mi?
Söyle.
Yok söylemesin.
Ne?
Söyleme ya böyle.
Son kelimeyi duymadım, söyledi adam.
Söyle, ben de duymadım.
Ben söylemedim ki bir şey.
Odun Odun veren.
Oha ne alaka Mustafa?
Doğru aslında ya.
Alakası var abi.
Doğru aslında.
Odun ne alaka oğlum?
Kanka nasıl ne alakası var yani?
Oduncu lan Sion.
Evet.
Dora, Dora od- oduncu
Abi kostümünden
Yine ben bilemedim abi.
kostüm değil, onun hikayesinde odun var herhalde. Değil mi?
Yok abi.
Barış abi söyledi bile.
Alakasız girdi arkadaş.
Allah senin belanı versin o zaman pive. Kostüm
Abi oyunda elli tane kostüm var. Kostümlerden gideceksek yandık yani.
Odun.
İnsan zombi der, ne bileyim Nox der,
Oğlum ölü desene.
Neye benzediğini bileyim.
Tamam söylüyorum.
Ölü.
Tap der, odun hariç her şeyi der gerçekten.
Dur Emir söyle.
Oduncu der bari yani.
Sağ.
Ne?
Ne?
Sağ mı?
Bak ilk kelime sağ.
İkinci kelime de sol mu?
İkinci kelime.
Sağ tık.
Sağ tık çarı. Ha! Of.
Emas.
Ya ben bunu yazamam ki.
<laughs> Sağ tık iki kelime.
O gün, o gün gene yazamıyor. O gün, o, o gün ne yapıyorsun?
O gün
Lan o gün.
O gün sağ tık karakteri mi sence o karakter? O karakter beyin karakteri ama alakası bile yok. Zıttını yazıyorsun şu an o gün.
Okay.
O gün.
Sağ tık.
Z.
Aa.
Aurelion Sol'a ben bittim ya. Gerçekten.
Yazısı var abi. Her el yazıyor bir kere, ben görüyorum.
Neden inatla Ü yazıyor onu anlamadım.
Çarpı.
Çarpı mı? İmzasını da attı çocuk vallahi helal olsun. Ben bit ben düştüm.
Yok abi imzam bu benim. Ne nasıldı lan dur.
Bir tane daha söyle.
Bu.
Bir tane daha söyle, yapamayan var.
Ha.
Bir de yapamadı. Bir tane daha söyle.
Ee, maske.
Maske mi?
Maske mi?
Ne?
Ha, buldu bak.
<laughs> Emin misin onunla alakalı buldu? Bence çete baktı.
Bence de çete baktı maskene.
Çete baktı yani.
Ne bileyim abi zaten herkes bildi ne şey yapmam zaten.
Birinci kelime biraz I Q testine gideceğim. Kolları.
Ne oluyor ya?
Ne?
Kaan'ın bir esprisi var ya kelim, kelime. Ya ben de oraya üzülüyorum abi. Adam hikayeye göre ilerliyor zavallı.
Ne?
Kolları mı?
Evet, benim hiç fikrim.
Birinci kelime kolları.
Kol.
Hani bir tekelleme, tekelleme değil de bir kelime var hani
İkinci kelime.
Söyle.
böyle esprili.
Sıvamak.
Neyle?
Sıvalamak.
Sıvamak.
Kolları sıvalamak.
Lan ne alaka bu ne?
Hangi şampiyonu?
Ya. Ya Şafak.
Hangi şampiyonu sizce söylersiniz? Hani kolları sıva.
Kolları sıvamak ne bu?
İşte kolları
Abi ince ince ince.
Ya, ya.
Oğlum ben anlamadım. Ne,
Şimdi bu, bu kimdi? Ben sesten tanımadım.
Kolları, kolları sıvayın.
Tamam bunu, bunu soran kimdi?
Ben.
Şey Şafak.
Tamam eyvallah. Bundan sonra ona göre şey yapayım da.
Sıvamak.
Ya tanımış oldum bununla biraz.
Of. Of.
Söylüyorum. Timsah.
Oha oha Dora oha.
Abi yazamadım ya.
Onu Yazamadım. Kahvemi
Nasıl söylemezsin ya?
<laughs> Ne diyor abi?
Şafak ikinci olmaya mahkumsun.
Sus artık ya.
Bire, bire düşürelim mi?
Bir dedi.
Bire düşürelim ben.
Hayır, challenge bir.
Tamam, bir.
Hadi bir olsun bir olsun.
Bir.
Toki'den falan haber var mı bu arada?
Var var giriyor, yayına giriyor şimdi.
Bir saattir oynuyoruz ve nasıl geçti anlamadım.
Başlattı. Abi bu Gartic çok sarıyor ya. Şey o zaman tamam.
Harbi bir saat olmuş.
Ölümsüzlük.
Ee,
Aa.
Lan yazamadım.
Nasıl yazılıyor?
İlk biz
Nasıl yazılır lan?
Başka hiçbir kelime söylemiyorum.
Tamam.
Sorry.
Abi gerçekten.
Nasıl yazıl? Chat yardım Ryan Dama.
Böyle çarmık ya.
Benim
Ben Google'a yazdım.
Yazamadım ama.
Kürindemar.
Teşekkür ederim.
Ya
Güzel.
<laughs> Bak tek kelime oluyormuş cidden.
Tek kelime oluyor abi. Güzel, beğendim.
On parmağında on marifeti olan kazanır abi.
Hızlı yazmak ya, tamamıyla hızlı yazmak şu an.
Söylüyorum. Hazır olun. Mızrak.
Lan nasıl?
Kalis.
Ne var lan?
Yes! Yes!
Dema
Yes!
Lan nasıl?
Çok evet.
Söylüyorum ikinci kelimeyi Demasya.
İkinci
İkinci kelime yok abicim.
Hayır, Yok, kelime yok.
Ne yapıyorsun?
Kelime Abi, tamamdır.
Bizim bitiriyorsun ya.
Abi mızrak Demasya ne alaka olmuyor.
Aa.
Olmuyor.
Doğru bence mızrak, çünkü o da mızrak tutuyor.
Aa!
Bu arada ya.
Doğru.
Aa.
Sadece biz iki üç karakteri hep söylüyorduk ya, onlar aklımız gitti.
Keşke sancak deseydin lan.
Evet, Sancak evet, sancakta tek atardı.
Evet. Sancak bu arada akarmış.
Abi Pive'ninkileri bilemiyorum ben. Hile
Abi ben söyleyemem ki bunu zaten. Neyse.
Söyle söyle.
Oyuncak diyeyim artık.
Yok. Oyuncak.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Başka türlü ne diyebilirim bilmiyorum buna.
Başka bir şey demeyeceksin artık.
Tamam demeyeceğim işte.
Oyuncak.
O yüzden oyuncak dedim.
Oyuncak ne var ki anasını satayım?
Kimse bilemezse bence bir ipucu versin.
Dur.
Oha oğlum ne oyuncağı?
Ne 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 diyebilirdim buna?
Kanka çok basit.
Tamam çok söyle.
Tamam.
Ne lan?
Ben chat'e de bakıyorum, yok abi. Abi oyuncak yok ki.
Ne oyuncak oğlum, şey desene, ipucu ver, bir ipucu daha ver.
Verme, bekle, söyleriz birazdan.
Bitiyor.
Tek, tek kelime la. Tek kelime de bitti abi.
Hiç, hiç yardım etmeyin ya.
Bitiyor.
Rezalet.
Şey diyebilirdi bence. Dur. Biraz daha süre azalsın.
Abi biz bütün şampiyonları yazdım, Allah belanı versin.
Bence Taret, Taret diyebilirdi bence.
Taret, taret.
Taret.
Ya bir sik yani, tövbe estağfurullah ama ya. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Ben Piveyi atabilirsiniz abi. Severim kendisini ama artık sevmiyorum.
Özür dilerim gerçekten, özür dilerim.
Ben benim bunun etkinlikler istemiyorum
Tamam. Hazır mısınız? Hızlı yazan kazanıyor. Söyledim, duymadınız mı?
Ha?
Ne?
Ya git ya.
Tını.
Tını.
Ne?
Ha.
Ha. Lan Bart yazdım.
Biraz daha söyle de
Söyle söyle.
Kanka herkes bilirdi zaten.
Ya sırf ben birinci oldum diye pive benim üzerime oynadı ya.
Söyleyince biliyor sanki.
Heimerdinger ne alakası var şimdi çocuk ya.
Abi benim chat iyi çalıştı ya. Yoksa hayat.
Abi.
Çalışılıp geldi.
Robot.
Söyledim abi.
Robot.
Robot, robot.
Robot.
Robot mu?
Su.
Robot.
Robot.
Ya tüm robotları yazsanız bulursunuz anasını satayım ya.
Kaç tane robot var oğlum?
Kaç tane robot var oğlum?
İyi bu arada herkes robot.
Tamam işte az robot var orada.
Robot
Daha kolay bir ipucu verebilirdim bu arada. Top diyebilirdin ya bence.
Orianna robot muydu lan?
Çok şey var.
İstiyorsun adam robot dedi.
Orianna robot muydu?
Yalnız saat.
Orianna, Orianna robot muydu?
Oğlum saat
Babası tekrar yapıyor.
Söylüyorum. Hazır mısınız?
Robot saat.
Evet.
Evet.
Hazırız.
Yeni I Q test. Poker.
Poker.
Bu mu I Q testi?
Abi.
Kumarcı şerefsiz seni. Dora ne zaman Las Vegas'a gidiyoruz?
Abi inşallah yakında. Korona morana geçsin.
Pandemi bitsin. Dora- Sendeyiz.
Dora sendeyiz.
O zaman söylüyorum. Örümcek.
Gönder gelsin.
Oğlum bunu nasıl hızlı yazdınız o kadar lan?
Ben çok hızlı yazmama rağmen nedense
Oğlum daha kolay oldu lan böyle.
Tek,
Çizince daha zor oluyor.
Düşünüyor kelime üzerine o yüzden.
Çizince daha zor oluyor.
Ee, tamam. Geze, gezegen.
Barış abi.
Ne? Gezegen.
Yani bunu en hızlı ben yazmışım.
Ya ben gene yazamayacağım bunu. Heh, yazdım.
Güzel bence. Bayağı güzel info verdim diye düşünüyorum.
Kedi.
Nesi ya?
Helal geldi.
Aa,
Değil mi?
Ha.
Ahri kedi mi?
Değil.
E niye o zaman Ahri yazıyor bunlar?
Şafak hadi.
Çünkü yazı var yani.
Üste ben Ahri yazdım.
Kedi. Büyük kedi.
Herkes, herkes sallıyor anasını satayım.
Ha, tamam.
Yemin ederim var ya gram bilgi yok. Dora'nın Dora'nın ben bundan sonraki videoyu merak ediyorum.
Söylüyorum.
Bütün hikayeleri karışacak bizim yüzümüzden.
Söylüyorum.
Söyle.
Pro.
Pro mu?
Ne?
Ne?
Tamam.
Kolaydı.
Kolaydı. Kaldırdılar oğlum. Ne yaptılar pro yerine?
Ha, Pro.
Dora.
Graves. Pardon şey geç anladım. Ya ben profesyonel pro anladım.
Ne yap-
Ha, senin aklın oraya gidiyor tabii.
Emir de öyle anlayıp Dinç yazmış bu arada. Beğendim onu.
Allah aşkına pive. Gene demeyecek ki saçmalığı yapma.
Abi.
Aa,
Oyuncak.
Seç hadi seç.
Yemek. Yani Yiyorsun.
Yemek mi?
Ya oğlum.
Nasıl yemek ya?
Abi yiyor.
Yemek.
Ya.
Mustafa'nınkiler hep böyle oluyor bak. Diğer herkes şak şak şak.
Ham ham ham. Yiyor.
Yemek yiyen bir şampiyon var. Hepsi yiyordur herhalde gerçek hayatta da bilmiyorum.
Evet. Abi
Ha tamam.
Nasıl ya?
bence benzedi bu Kerem. Ne diyorsun?
Kanka yani uzak.
Oo.
Ne diyeyim kanka buna?
Oğlum, yemek-
Ne nasıl anlatayım yani ya? <laughs> Tek kelimeyle.
Başka ipucu verme.
Mantıklı aslında ya. Mantıklı aslında.
Yani-
Olur olur.
Oluru var. Bu sefer affettik seni tamam.
Allah razı olsun abi. Ama bana gelenler çok saçma oluyor ya. Ne diyeyim ben şimdi?
Öbürü neydi? Öbürü neydi?
Kemil kanka nasıl anlatayım Kemil'i?
Kaylı.
Kemil'i nasıl anlasın lan çocuk?
ya.
Kemil.
Kemil zordu bu arada. Kemir.
Isırık.
Diğeri de çok attı işte. Yemek dedim ya.
Tamam söylüyorum. Hazır mısınız?
Sırası hadi.
Hav.
Ne?
Aa, nice.
Warwick.
Hav.
Bence buna çekiliş demeliydin kardeşim.
Sen İmsi'nin dedesi hakkında nasıl konuşuyorsun amk? Köpe olan gene benim köpeği oldu.
Terbiyesizlik yapma
İmsi gel oğlum. Gel.
Aklım Warwick'e gitti ya. Nasıl gelmedi?
Ha mantıklı. Oluru var yani. Maymun for Fina.
Pas siktir.
Ay maymun for win ne ya? Çıldıracağım.
Abi tek bilgi verebilirim. Ama gerçekten aklıma gelmiyor. Shurima.
<laughs> Herkes hazır yazdı.
Herkes hazır yazıyor. Ulan sadece hazır mı?
Ben biliyorum. Ben bu konuda videom bile var.
İnşallah.
Nasıl buldun lan?
Biliyorsunuzdur bölgeleri.
Şuruma şampiyonları.
Aynen.
Dora, Dora bütün Shurima'yı yazdı. Bütün Shurima'yı yazdı.
Abi Azir edinme.
Çok fazla yok ya. dokuz tane var.
Kolaydı bu arada.
Evlat edinme.
Dora yedi tanesini yazdın zaten Dora. sekiz oldu.
Dora bilemedin mi? Ha.
Evet dokuz dokuza buldu.
Sona kaldı ya.
Sona.
Aa keşke şey deseydim buna lan. Yükseliş deseydim keşke.
Ma Ma ha, mavi de diyebilirdim.
Aynen biraz daha söyleyin Emir bilsin.
<laughs> Bilemiyorlar.
Ben nasıl bildim biliyor musun?
Bu ne oğlum ya?
Şafak yukarıda
Bak.
Z art
harfi yanlış
Evet.
Zerat
yazdı.
Aa, Zerat yazdım, yemin ederim yazdım.
Z art Z art.
Bak Zerat
Zerat'ı
Yanlış ya.
yazıyor.
köle köle olarak alıyorlar. Azir'in yakın arkadaşı oluyor. Sonra yükselişte satıyor.
Abi Zerat yazdım saymadı.
Bir Husol'da adam hikayesini anlatıyordu. Kültürleniyordum şerefsiz.
Ya.
Abi yine ufak bir I Q testi.
Ya yazdım saymadı ya.
<laughs> Karı.
Ya
Karı.
Karı mı?
karı mı? Hayvan herif.
Karı ne ya?
Bayağı.
Oğlum bir sürü karı var.
Evet, yetmiş beş olasılık falan var. Deneye deneye artık.
Ay yanlış I Q testi abi. Karı.
Kar kar kar
Siktir git lan.
Şimdi
Bırakıyorum bu oyunu ya. Bak Dora çıt cevaplamayın. Doğruyu bulmayın.
Ya.
Küfür edeceksiniz. Bak edeceksiniz.
Alakasız.
Yo aslında
abi
Ben de öyle
alakalı.
ay-
hitap ediyorum ona ama alakasız.
Aa, yok ya.
Düşündüğüm şey değil değil mi?
Doğru dedi doğru. Dora çete bak Dora. Chatine bak.
Chat aynen.
Oğlum bu ne? Benim chatim bilemiyor.
<laughs> Neden acaba?
Senin chatin bir tık daha böyle şeymiş,
Bak
Benim chatte
güzelmiş o zaman.
bir şey çizerse yemin ediyorum alt F dört atarım ha.
herkes yazdı mesela. Aferin lan chat.
Oğlum Tarık niye yazıyorsunuz ya?
Yar yar
Neydi? Neydi?
Neydi abi o?
Yori.
Yorick Yorick.
Ben abi alt F dört koydum. Size kolay gelsin.
Bizi çizmeye mi? Ya, oha çıktı lan. Kim bekliyoruz LoL'de?
Ben de alt F dördü çekiyorum arkadaşlar bu oyunu. Allah sizin belanızı
var.
Ben de çekiyorum.
vermesin. Gerçekten. Sizin oynayacağınız tabunun da.
Yok iyi karı.